Bu kitapları gerçekten çok sevdim. Tekrardan selam arkadaşlar. O ben okuldan geleli bayağı bir oldum. İşte dinlendim, yemek yedim falan. Şimdi artık masa başına oturdum ve bayağıdır beklediğim kargom gelmiş. Şöyle göstereyim. Hemen sizlerle birlikte açmak istiyorum çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Evet, hemen açacağım şimdi. Makasımı aldım burada. Kitapları şimdi içinden çıkarıyorum paketin.
Kitaplar bunlar. Şimdi hemen inceleyeceğim. Matematik Soru Bankası'nda toplam yedi fasikül bin üç yüz kırk dört seçkin soru bulunuyor. E, Fen Bilimleri Soru Bankası'nda toplam yedi fasikül dört yüz kırk bir seçkin soru ve otuz bir alıştırma bulunuyor. E, ayrıca soruların çoğu yeni olarak hazırlanmış. Şimdi size daha detaylı göstermek istiyorum kitapları. Fen Soru Bankası ile başlamak istiyorum. Bu sayfada bizlere e, konuyla ilgili kısa ve önemli bilgileri veriyor. Mesela uzay araştırmalarından roketler, Sputnik, Hubble, yapay uydular, uzay kirliliği şeklinde gibi gibi. Bu kısımlarda ise böyle konu anlatımları bulunuyor. Bu konu anlatımlarından sonra da alıştırmalar bulunuyor kitapta. Ve kitapta can kurtaran bilgiler bulunuyor. Yani önemli bilgileri kısaca bu şekilde veriyor bizlere. Kitapta konu anlatımları böyle görselli bir şekilde olması benim daha da hoşuma gitti. Çünkü ders çalışma isteğimi arttırıyor. Hani çok güzel görünüyor böyle renkli falan. Bir de böyle testler bulunuyor kitapta. Biraz da bu matematik soru bankasından bahsetmek istiyorum. Bu kitapta aslında fenle aynı içerik olarak. Alıştırmalar, konu anlatımları, testler bu kitapta da bulunuyor. Gördüğünüz gibi aynı fen kitabındaki gibi burası da. Kitabın en sevdiğim yanlarından birisi de tıpatıp L G S denilen soruların bulunması. İsminden de anlayacağınız üzere bu sorular L G S soru tipinde oluyor ve genelde bizi zorlayabilecek düzeyde oluyor. Yani henüz yedinci sınıf olmamıza rağmen L G S soru tiplerine alışmamız bence çok e, avantajlı bir şey. Ve kitabın kapağında böyle e, karekod bulunuyor. İlk önce mobil video çözüm uygulamasını indiriyorsunuz. Daha sonra eğer çözemediğiniz bir soru varsa kitapta o sorunun video çözümünü izliyorsunuz. Ayrıca kitap akıllı tahtaya uyumlu. Şimdi size bu kitaplar arasından en sevdiğimi göstereceğim. Hedef planlama defteri. Evet, şimdi hedef planlama defterini inceleyelim. Motivasyon, rehberlik bilgisi, eğlenceli öneriler diyor. Hadi bakalım. Başta buraya ismimizi yazıyormuşuz ve hedefimizi. Ben bunu daha sonra yazacağım. Bu arada defterin içinde bir sürü motive edici söz var. Ders çalışma teknikleri bulunuyor. Gerçekten çok güzel. Ben okudum bunları. Böyle aylık planlar var. Haftalık planlar var. İlginç bilgiler de bulunuyor defterde. Haftalık planlarda böyle haftalık soru sayısı, haftalık değerlendirme falan bulunuyor. Bir de notlar varmış. Ve defterin en sevdiğim yanlarından birisi de bize böyle önerilerde bulunuyor. Mesela bu filmi izlemiş miydin? Ölü Ozanlar Derneği. İzlememiştim ama bu filmi izleyeceğim. Aynı zamanda defter bize şarkı önerilerinde de bulunuyor. Ben bu kitapları gerçekten çok sevdim.
Dediğim gibi eğer şu anda bir test kitabı arayışı içindeyseniz size kesinlikle MUBA yayınlarını tavsiye ediyorum. E, çünkü hani gerçekten soruları kaliteli, nitelikli ve yeni nesil sorulardan oluşuyor sizin de gördüğünüz gibi.